Esteport Klinik. Hayat karşınıza bir kez çıkar.
Burun estetiği nasıl yapılır? Sevgili dostlar, herkese günaydın. Burun estetiği nasıl yapılır sorusunun cevabını şöyle cevaplamalıyım. Birincisi, her halükarda genel anestezi ile yapılmalı. Lokal anestezi ile e, çok da insancıl olduğunu düşünemiyorum doğrusu. E, dolayısıyla siz ameliyat esnasında uyuyacaksınız. E, ben sıklıkla açık rinoplasti tekniğini ve açık rinoplastide mikro rinoplasti tekniğini uygulamayı biraz daha seven bir hekimim, biraz daha bu yöntemi seven bir cerrahım. Dolayısıyla e, burun ameliyatında e, bu bölgeden kesi yapıp burun delikleri içerisine dönerek hem kıkırdak yapınızı hem de kemik yapınızı görerek şekillendirmeyi daha çok seviyorum. Bu ameliyat esnasında sadece estetik müdahalenin yeterli olmadığını düşünüyorum. Aynı zamanda nefes almanızla ilgili herhangi bir probleminiz varsa nefes alma sorunlarınızın da hakkını vererek çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Nefes alma probleminizi çözdük. Estetikle ilgili problemleri, sıkıntıları, yapılacak düzeltmeleri yaptık. Sonrasında bu bölgeye ve burun delikleri içerisine yaptığımız kesileri kapatıyoruz. Burun içerisine çok ince süngerimsi bir tampon yerleştiriyoruz. Sıklıkla bunu kullanıyorum. Ve burun üzerinize bir plastik atel yerleştirerek ameliyatı neticelendiriyoruz. Lütfen Esteport kanalımızı YouTube'dan takibe almayı unutmayın.